Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyordum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı. E, biliyorum videolarımı bekliyorsunuz. E, bugün bir e, video atma fırsatı buldum. E, dedim şöyle bir bitkileri kontrol edelim beraber. Bakın şu gila devasa bir şey oldu ya. Yani <laughs> elimden daha büyük bir şey oldu. Saksıyı kaplayacak neredeyse büyüklüğü. Şu Lavali Rose bakın nasıl güzel bir hal aldı. Çok güzel. Onun da yavruları büyüyor inşallah. Birkaç tane büyük var. Onlar da ayrıldılar. Ee, arkadaşlar e, kargo çıkartmaya başlıyorum hafta sonu. İnşallah ücreti yatırılmış kargoları sırayla çıkartmaya başladım. Yani başlıyorum. Yarın itibaren e, kargoları hazırlayacağım. Pazartesi ile beraber e, kargoya vereceğim. E, buradan da e, işte herkese bir duyuru yapayım istedim. Instagram'dan tek tek yazmayayım. E, buradan zaten takip ediyorsunuz. E, bana e, Instagram'dan dönüş yapıp Elvan Hanım e, ücretinizi yatırıyorum. E, sıraya almıştınız ya da alırsınız derseniz ben sizi hemen sıraya alıp arka arkaya sökümleri yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bitkiler zaten e, büyüdüler bakın. Çoğu artık büyüdü. Tam sökümlük oldular. Ayırdığım bitkiler vardı. Onlar zaten ayrılmıştı. E, bu önden e, başlangıç setlerine koyacağım bitkiler bur- buradaydı zaten. Ön tarafta da bitkiler var. Onları da göndereceğim. Ee, şöyle şunları göstereyim. Şöyle demir yaptırdım arkadaşlar. Ee, balkon demiri yaptırdım bakın. Şöyle bunların hafta sonu da bir ayarlamasını yapabilirim inşallah. Düzene sokacağım. Bir de çok önemli bir bilgi vereceğim size. Bakın arkadaşlar. E, ilkbaharda e, bitkilerinizi e, saksı değişimlerini yaptıktan sonra büyüme evresinden sonra asla bitkilere dokunmayın. E, büyüme evresine geçtikten sonra şöyle sıkışıyorlar ya, bunlar kendilerini koruyorlar yaz döneminde bakın. Şimdi bu e, şöyle bakın diplerini göstereceğim. Nemli ve ıslak.
Güneş ve sıcak bunların diplerine girip bunların köklerine zarar vermedi. Bunlar koruma altına alındı. Yani şöyle diyeceğim. Bu üst tabaka kaplandığı için bitkilerin yoğunluğundan alt tabakaya sıcaklık vermiyor ve bitkilerin kökleri koruma altına alınıyor. Şöyle açıkta olanlar ve toprağını böyle kaldırıp kaldırırsak, bakın şöyle kaldırırsak, bitki yerinden oynatırsak bitkilerin kökleri sıcakla temas ettiğinden dolayı köklerde yanıklar oluşuyor. Ben bunu fark ettim. Ama şöyle e, saksınızı bozmadan durursa sulasanız da bir şey olmuyor. Tabii sulamaya dikkat edeceksiniz. Çok sulamayacaksınız. Bakın bunlarda bir sorun yok. Şimdilik sorun yok. Bakın ilerleyen günlerde bakalım ne olacak. Köklerinden de e, bir sorun problem yok şimdilik. Bakın hala birkaç gündür nemli bunun dibi. Hiçbir sorun problem yok şu an. Böyle sürecek mi bilmiyorum. Ama bitkiler gayet sağlıklı. Bakın şu dragon. Bakın nasıl renklendi. Ee, bu da aynı. Bakın. Ve bu. Bakın köklerini oynattım. Ee, değişim yaptığım için bakın bitkiler ne halde çoğu. Bakın öldüler. Kökleri çürümeye geçti falan filan. Şöyle biberlerimi de göstereyim size.
Anneannemle gidebilir miyim?
Ne?
Anneannemle.
Bekle. Birazdan geliyorum. Biliyorsunuz bu saksın, bu saksıların tamamen...
Ne dedi?
Bekle geliyorum. Bir video çekim geliyorum. Biliyorsunuz bu saksılarım tamamen gitmiş durumdaydı. Ee, kökleri olabildiğince kurtarmaya çalıştıklarım vardı. Bekle anneciğim geleceğim. Kurtar, kurtarabildiklerimi kurtardım. Kurtaramadıklarım gitti. Hatta e, bazılarını hani dedim söktüm. İyi ki sökmüşüm dedim. Keşke sökmeseydim kalanları da. O söktüklerim de gitti. Çünkü sıcağa yine dayanamadılar. Dediğim gibi köklerini sıcakta oynattığımız anda kökleri de gidiyor arkadaşlar. Yani e, sıcak havalarda asla köklerini oynatmayacaksınız. Bunlar tepe çeliklerini aldığım pulvinatalar köklenmişti. E, onları e, buraya diktim. Buradan gönderim yapacağım. E, bakalım bu saksılarımın durumu, son halleri ne olacak? Şunlar köklerini kestiklerim ve tekrar köklendirmeye aldıklarım. Ve son durumları böyle. Bu üç saksım perişan bir halde oldular. Siz de biber yapıyor musunuz bilmiyorum. Böyle kışlık hazırlık.
Arkadaşlar böyle bakın, toprakların dipleri hala nemli. Bakın nemli. Altında kompost var. Bir de şunu değineceğim. Bir saniye arkadaşlar, ben bir çocuğu anneannesine göndereyim. Ondan sonra rahat rahat konuşayım. Evet. Şimdi e, kompost hakkında bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kompost yaparken e, arkadaşlar e, bahçede de yapabilirsiniz. Herhangi bir kovanın içinde ayrı bir yerde de yapabilirsiniz. E, saksı altlarında da yapabilirsiniz. Ama saksı altlarında yaparken e, yazın ya sulamayacaksınız arkadaşlar. Zaten sulamıyoruz. Ama e, yazın tam sıcaklarına denk getirirseniz e, yine o fermente olurken e, böyle e, sıcaklığından dolayı bitkilerinizin kökünü yine yakabilir. Onu ım, tam bu zamanlarda hazırlayıp, evet bu zamanlarda hazırlayıp e, kışın e, ortasında oluşmaya başlar. İlkbaharda tamamen oluşur kompostumuz. Öyle olabilir anca. Ama yazın tam ortasında ya da ilkbaharda kompost hazırlamayın bence saksılarınızın altına. Üstüne eğer bitki dikecekseniz. E, kompostu ben nasıl hazırlıyorum? Bahçede hazırlıyorum. Yarı oluşmuş bir şekilde hazırlayıp gelip e, saksıların altına koyuyorum ya da tam oluşmuş şekilde e, toprağımla karıştırıyorum. Eğer e, oluşmamış halde ise e, saksıların altına e, bir kat mutfak atığı, üstüne toprak, yine bir kat mutfak atığı, üstüne tekrar toprak koymanız gerekiyor. Değilse e, fermente olmaz arkadaşlar. Bozulmaya sebebiyet verir. Kompost oluşmaz. Bunun bilgisini de vereyim. Arkadaşlar sormak istediğiniz soru varsa, çekmemi istediğiniz video varsa e, mesajların altına yazabilirsiniz. E, istediğiniz bilgiyi e, ben video olarak e, çekip oluşturabilirim arkadaşlar. Bazen aklıma gelmiyor olabilir. E, bilgilendirme e, videoları da çekiyorum biliyorsunuz. Elimden geldiği kadar e, bakımları hakkında, e, nasıl baktığım hakkında kendi yöntemlerimi e, naçizane e, anlatıyorum. Kendi tecrübelerimi anlatıyorum arkadaşlar. E, Bugünlük e, videom e, kargolarımın başladığından kendimden e, haberdar etmek içindi. E, İnşallah fırsat buldukça e, ara vermeden çekimlere devam edeceğim. Allah'ın izniyle, Allah'ım takdir, takdir ederse. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar destekleriniz için. E, abone olmayanlar kanalıma abone olsun. Abone olanlar e, videolarımın altına beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmesinler. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.